Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P sıfır iki yüz otuz dört arıza kodu hakkında bilmeniz gereken her şeyi paylaşacağım. Bu videoda P sıfır iki yüz otuz dört kodunun ne anlama geldiğini, neden oluştuğunu, belirtilerini ve çözüm yollarını detaylı bir şekilde ele alacağız. P sıfır iki yüz otuz dört arıza kodu, aracınızın turbosarj sisteminde bir sorun olduğunu gösterir. Bu kod, turbosarjın hava basıncının istenen seviyeye ulaşamadığını veya astığını belirtir. Videomuzda P sıfır iki yüz otuz dört kodunun nedenlerini, belirtilerini ve çözüm yollarını adım adım inceleyeceğiz. Ayrıca bu arıza kodunu nasıl teşhis edebileceğinizi ve sorunu nasıl giderebileceğinizi göstereceğiz. P sıfır iki yüz otuz dört arıza kodu ile ilgili tüm sorularınızı yanıtlamak ve aracınızın performansını geri kazanmanıza yardımcı olmak için buradayım. Videoyu izlemeye devam edin ve P sıfır iki yüz otuz dört arıza kodu hakkında her şeyi öğrenin. P sıfır iki yüz otuz dört arıza kodu, motor kontrol ünitesinin, E C U, turbosarj veya süpersarj sisteminde bir sorun tespit ettiğini gösterir. Bu kod, genellikle turbosarj veya süpersarjın istenen basıncı saklayamadığı anlamına gelir. P sıfır iki yüz otuz dört arıza kodu, aracınızın performansını ve yakıt verimliliğini olumsuz etkileyebilir. Ayrıca motorun aşırı ısınmasına ve hasar görmesine neden olabilir. Turbosarj veya süpersarj, motora daha fazla hava göndererek daha fazla güç üretmesini sağlar. Bu, egzoz gazlarının veya krank milinin gücünü kullanarak yapılır. Optimum güçlendirme basıncı, motorun verimli ve güvenli bir şekilde çalışması için çok önemlidir. Çok düşük veya çok yüksek basınç, motora zarar verebilir. P sıfır iki yüz otuz dört kodunun en yaygın belirtisi, güç ve performans kaybıdır. Aracınız normalden daha yavaş hızlanabilir veya yokuşlarda zorlanabilir. Turbosarj veya süpersarj arızalıysa, duyulabilir bir ses çıkarabilir. Bu ses, tıslama veya uğultu şeklinde olabilir. P sıfır iki yüz otuz dört kodu, motora çok fazla yakıt girmesine neden olabilir. Bu, egzozdan siyah duman çıkmasına neden olur. Güçlendirme sistemi düzgün çalışmıyorsa, aracınız daha fazla yakıt tüketebilir. P sıfır iki yüz otuz dört kodu, motorda patlama veya çatırdama seslerine neden olabilir. Bu sesler, motorun yalnız ateşlemesinden kaynaklanır. P sıfır iki yüz otuz dört kodu, motorun aşırı ısınmasına neden olabilir. Bu, gösterge panelindeki sıcaklık göstergesinin yükselmesiyle fark edilebilir. P sıfır iki yüz otuz dört kodunun çözümü, soruna neden olan parçanın değiştirilmesini içerir.
Bu parça, turbosarj, süpersarj, basınç sensörü veya solenoid valve olabilir. P sıfır iki yüz otuz dört arıza kodu, turbosarj veya süpersarj sisteminde bir sorun olduğunu gösterir. Bu kod, aracınızın performansını ve yakıt verimliliğini olumsuz etkileyebilir. Ayrıca motorun aşırı ısınmasına ve hasar görmesine neden olabilir. P sıfır iki yüz otuz dört kodunu görürseniz, aracınızı bir tamirciye götürmeniz önemlidir. Turbo hortumlarında çatlaklar veya gevşek bağlantılar. İnterkulerde çatlaklar veya delikler. E G R valfinde sızıntılar. Manifold kontalarında sızıntılar. Turbo pervanelerinde asılma veya hasar. Turbo yataklarında asılma veya hasar. Turbo geometrisi sıkışması. Sensör arızası. Sensör kablolarında veya bağlantılarda sorun. Sensörün yanlış konumu. Aktuatör arızası. Aktuatör kablolarında veya bağlantılarda sorun. Aktuatörün yanlış konumu. Chip tuning veya diğer performans modifikasyonları. Hava filtresi veya egzoz sisteminin değiştirilmesi. Yakıt kalitesi düşük. Enjektör arızası. Katalitik konvertör tıkanıklığı. Aracın O B D portuna bir teşhis cihazı bağlayın. Arıza kodlarını okuyun ve P sıfır iki yüz otuz dört kodunu bulun. Kodun geçici olup olmadığını kontrol etmek için kodu silin ve aracı test edin. Kodun anlamını ve olası nedenlerini araştırın. Kodun diğer arıza kodları ile birlikte olup olmadığını kontrol edin. Turbo hortumlarını, interkuleri, E G R valfini ve manifold kontalarını inceleyin. Turbo pervanelerinde ve yataklarında asılma veya hasar olup olmadığını kontrol edin. Turbo geometrisi sıkışması olup olmadığını kontrol edin. Turbo basınç sensörünü test edin. Turbo aktuatörünü test edin. Yakıt kalitesini kontrol edin. Enjektörleri test edin. Katalitik konvertörü kontrol edin. Test sonuçlarına göre arızanın nedenini belirleyin. Arızayı gidermek için gerekli onarımları yapın. Onarımlardan sonra arıza kodunu silin ve aracı tekrar test edin. P sıfır iki yüz otuz dört arıza kodu, turbo besleme sisteminde bir sorun olduğunu gösterir. Bu sorun, hava kaçağı, turbo arızası, sensör arızası, aktuatör arızası veya diğer nedenlerden kaynaklanabilir. Arızanın nedenini belirlemek ve gidermek için kapsamlı bir teşhis gereklidir.